CT Haber olarak haftanın ilk günü ve haftanın son günleri siz değerli takipçilerimiz için altın ve döviz fiyatlarını Özaltın Atasay'ın katkılarıyla değerlendirmeye devam ediyoruz. Özaltın Sarrafiye'nin finans uzmanı Emre Karabulut döviz ve altın fiyatlarını sizler için değerlendirdi.
Döviz ve altın haftayı düşerek kapattı diyebiliriz. Yaklaşık olarak 18.500-550 seviyelerinde dolar. Şu an 18.250 seviyelerine kadar geriledi. Aynı şekilde Euro da 18.600 seviyelerini aşmıştı. O da 18.200-250 seviyelerinde. Altında hafta başında 1030 seviyelerinde de 1030-1035 seviyelerinde şu an 900-975 seviyelerine kadar geriledi. 975 seviyelerine geriledi. Şu an mesela hafta başı biz 1050-1040 aralığında satarken şu an 1000 seviyelerinden satış yapıyoruz. Her zamanki bir fiyat aralığı var. Çok hızlı inip çıktığından kaynaklı. Biz hafta başı biraz daha stabil ama belli oranlarda direnç noktaları var. O direnç noktalarını kırarsa fiyattan düşeceğini söylemiştik. O direnç noktalarını çok rahat bir şekilde kırdı ve fiyatlar da geriledi. Ama biz 18'in altına hem doların hem euronun düşeceğini çok öngörmüyoruz. Bu haftayı bu şekilde kapatacaktı. Altında 970'in biz direnç noktası olarak görüyoruz. Eğer 970'i kırarsa yaklaşık olarak aşağıda 950 seviyeleri var. Önümüzdeki haftaya 950 seviyelerine başlarsa da yine 900'e kadar gerileme olasılığını biz öngörüyoruz. Ama önümüzdeki hafta hem Türkiye Merkez Bankası'nın hem de Fed'in faiz açıklamaları var. Orada da bir düşüşle beraber zaten bu seviyelere kadar gelebileceğini öngörüyoruz şu an içerisinde. Değerli kılıyor diyebilirim artık. Çünkü Avrupa hem bizimle yakınlık kuruyor hem köprü vazifesi kuruyoruz Rusya anlamında. Bunun da çok önemli bir değeri olduğunu zaten borsadaki yükselişten çok ön planda olduğunu görebiliriz.
Peki, sosyal konut projesi açıklandı biliyorsunuz. Bunun ülkemize uzun vadede ne gibi etkileri olacak ülkemiz ekonomisine?
Ülke ekonomisine şöyle bir katkıda bulunacak. Sürekli bir nakit akışı sağlanmış olunuyor. Hani tabii ki bu devlete, yani TOKİ ne kadar özel de desek devletin bir kanalına bağlı ve TL bazında sürekli bir dönüş olduğu için de TL'nin değerlenmesi açısından tabii ki ön planda olacak. Çünkü yaklaşık olarak hani bitim aşaması uzun vadede olsa da o kadar uzun vadede biteceğini biz hani öngörmüyoruz. Biraz daha kısa vade, yarı yarıya diyebilirim. Yaklaşık olarak söylenen miktar da 2 trilyon TL olduğu için hani bunun ülke ekonomisine tabii ki büyük bir katkısı olacak. Zaten hep sürekli nakit akışı olsun diye biliyorsunuz ilk 5 sene gibi bir sürede bitirilme olasılığı olmuyor. Çünkü hani tamamen parçalar ona göre endekslenmiş. Ülke ekonomisi anlamında bu açıdan TL'nin değerlenmesi açısından çok ön planda. Bir de şunu da ekleyebiliriz. Hani buradaki şeyde mesela Rusya ile doğalgaz alımı var biliyorsunuz. Onları da artık eskisi gibi dolar ve euro gibi bir para birimi değil de tamamen ruble ve TL üzerinden yaptığı için de bunun da yeni anlaşma olduğundan dolayı borsadaki yükselişin esas sebeplerinden biri de bu diyebilirim. Hani bunları üst üste koyduğumuz zaman TL cinsinden çok daha ön plana çıkmaya başladık artık. Hani bu ekonomik anlamda enflasyonu saymazsak tüm dünya ve Avrupa'da enflasyonda yıl sonu için biraz daha biz %60'lara %65 seviyelerine kadar gerileyeceğini düşünüyoruz ki zaten bugün Merkez Bankası da beklenti olarak onu söyledi. Eğer o şekilde olursa da hani zaten ülkemiz 2023'e biraz daha rahat bir şekilde girmiş olabilir diyebiliriz.
Peki Rusya biliyorsunuz bu hafta Avrupa'ya doğalgaz akışını kesti tamamen. Bunun yine ülkemize etkileri ne olacak sizce?
Ben tamamen yani şu an kesti diye söyleniyor ama buradaki aktif rolümüz yine çok ön plana çıkacaktı. Çünkü Avrupa ile biz bir köprüyüz şu an Rusya arasında. Bu köprüde de hani eğer ki bu şekilde devam ederse hani ön planda olan biziz. Belki bu bizim biraz daha hani doğalgazı fazla çünkü yeni bir açıklama daha yaptılar biliyorsunuzdur. Orada da eğer Türkiye fazla ihtiyaç duyarsa biz bunu rahatlıkla verebileceğini söyledi. Bu durumda da hani devletin yine katkısıyla eğer oradan fazla geliş olursa otomatik olarak doğalgaza bir indirime gidilebilir. Hani bu kadar yükseldikten sonra bir işe gelir. Zaten biliyorsunuz Karadeniz'deki doğalgazın da Mart 2023'te kullanıma açılacağını ön plana koyarsak biraz daha bir düşüş seviyesinde seyredebilir fiyatlar konusunda. Ama tabii bu ülke ekonomisi ve devletin vereceği bir karar. Ona bir şey demek yanlış olur. Bu sadece bir yorum.